Senin adın ne?
Benim adım Pamuk.
Seninki ne?
Benimki mi?
Evet.
Benimki Çiçek.
Duyamadım Çiçek, yüksek sesle söyler misin?
Benim adım Çiçek.
<laughs> Duymuştum zaten, şaka yaptım. Peki senin adın ne?
Benim adım da Limon.
Limon. Peki senin ismin nedir?
Unuttunuz galiba.
Hayır hayır, senin adını sordum ben.
O benim kardeşim. Sadece adını henüz koyamadık diyoruz.
Adını koyamadınız demek. Ne olsun ismi sizce arkadaşlar?
Kızım söyledim. Bence sonra da
Aa, ismi, bu arkadaşın ismi ne olabilir? Sakız olsun.
Bana da sakız.
Ben bu ismi beğendim sanırım. Sizce güzel mi? Peki bu köpüşlerin, sevimli tatlı köpüşlerin ismi nedir?
Bunlar benim oyuncağım. Unuttunuz galiba.
İsmi yok mu?
İsimleri zaten olmaz.
Oyuncakların da ismi olabilir.
Oyuncakların da mı?
Hı hı.
Oyuncakların ismi zaten olmaz. Adını bile koyamadık oyuncakların.
Nereye gidiyorsun ki?
Anne, ben oyuncaklarımı koyacağım.
Tamam, bekliyorum ben seni burada. La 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 la.
Geldim.
Hoş geldin. Neler yaptın görüşmeyeli? Neler yaptınız görüşmeyeli tatlım?
Ya teyze, sen anlamıyorsun. Sen gördün ya beni. Şuradaydım tam. Hala oradaydım. Hala senin yanındaydım. Bilemiyorsun anneanne.
Anneannen nerede?
Ya sensin işte.
<laughs> Ben senin anneannen miyim?
Evet.
Peki benim kızım hangisi olacak? Şimdi bir oyun kuralım. Ben senin anneannenim. Evet. Sen torunumsun yani. Torunumun adı Pamuk. Benim ismim neydi?
Limon.
Limon. Evet. Kızım hangisi benim? Senin annen kim?
Ben.
Evet, noktalı. Senin annen. Güzel. Sen kimsin?
O da konuşamaz.
Kardeşin mi senin?
Onun adı Sakız.
Tamam, kimin kardeşi o?
Benim.
Tamam, çok güzel. Peki bu da babaanne mi?
Hayır. O da babası bu.
Babası, harika. Şimdi anlaşıldı. Hadi o halde güzel bir aile olmamızı kutlayalım. Aile sarılması, sarılalım sıkı sıkı.
Ya. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.